3, 2, 1, başla. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün ailem vs ben, yani bugün para basma makinesi challenge yapacağız. Para
Para basma mı?
basma değil.
Yok, para
Para yutma challenge yapacağız bugün babamla.
yutuyor çünkü makine demiştim. Şimdi bir sen bir ben.
Ha doğru.
Alan kazanır, tamam mı?
Evet, ilk önce yazı tura yapalım.
Tamam. Yazı mı yapalım? Peki hadi yapalım. Yazı. Tura. Önce sen.
Tura ben başlıyorum.
Tamam peki hadi.
Şu paraları sana
Orada dursun.
ama şey neyse tamam.
Tamam, bir şey olmaz. Orada.
Tuttum be. Abi gerçekten işte bakın gördüğünüz üzere para basıyor şu anda.
Para yutuyor.
Para yutuyor aynen. Yani para yutuyor, para ne?
Bir hedefimize bakalım önce. Şunu deneyeceğim. Ben bir şey yapmadım daha. Bir şey yapmadım. İleri geri. Ha tamam. İmkansız ya.
Abi ya.
Yani imkansız yani.
İmkansız sen de. Olmadı ya, yakalayamadım.
Heh.
Sıra sen böyle camdan da senin yansıman gözüküyor ya senin. <laughs> Ben de gözüküyorum. Neyi alacaksın? Neyi alacaksın? Mavi mi?
Bunları alır mı ya sence?
Bu onları, ben onları alamaz.
Alamaz yani, alamaz. Bak şuradaki alt taraftaki şu kahverengili makineyi, şunu deneyeceğim ben. Şu kahverengiyi, tamam mı?
Tamam, ben de onu denemeye çalışıyorum. Onu deneyeceğim. Hızlı baba. Alamadım yine aldı. Buna da bastığın anda şey bak bastığın anda aşağı iniyor alıyor. Diğeri karar ver. Hangisini alacaksın? Hızlı ol. 30 saniye var.
Bir eline al. Ne yapıyorsun?
Aa, oynadı.
<laughs> Ablam en kolayını, <laughs> ablam en kolayını seçiyor. Ya oluyormuş, ablam
Bas ki. Al. Bas. Al.
O!
Ben
Al, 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 şunu tut, şunu tut.
kazandım. Şimdi
Babamla birlikte challenge yaptık. Ama ikimiz de kazanamıyoruz. Burada kazanan adını ne takalım biliyor musun? Egolu abla. <laughs> Egolu abla değil tabii de. O benim ablam zaten bildiğiniz üzere. Arkadaşlar ben
Sabaha kadar oynarmış. <laughs> Daha geliyor toplar. <laughs> Aman. Bitti.